Bir şehadeti. Efendimizin şahitlik vasfıyla. Yani Efendimiz'i Allah Teala ne olarak gönderdi bize? Şahit olarak. Geçmiş peygamberlere de şahit. Geçmiş ümmetlere de şahit. Kur'an-ı Kerim'de bu hususta çok ayet-i kerime var. Onlardan bazılarını beyan edecek. Bu fasıl onu anlatacak. Allah-u Teala Habibine şahitlik vasfı takmış. Tabii bu şahit olmasının müteallakatı olarak ve mâ yeteallaku bihi, bu vasıfla alakalı olarak efendim e, ne var? Mines senâi övgüler var. Vel medhi medhü senalar var. Vel kerameti ve şerefler var. Mertebeler var. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahit olması hepimize inşallah faydası olacak. Ama tabii yanlış yolda olana da faydası olmaz. Çünkü şimdi şahit olması bize yarar. Niçin? Bizi burada görüyor şimdi. Kim görüyor? Resulullah görüyor. Allah zaten görüyor. Kim görüyor? Resulullah görüyor. Bak bu Resulullah'ın gördüğüne inanmayanlar itikadı bozuk adamlar. Bunlar Vehhabi kafası, ehli sünnet dışı adamlar. Türkiye'deki hocaların çoğu da gördüğüne inanmaz. Efendimizin gördüğüne inanmaz. Türkiye'deki hocaların çoğu. Bizim arkadaş orada, bizim Murat Hoca var Farsçacı. Ziyarette diyor işte salavat okuyorum, selam veriyorum falan. Döndü Vehhabi diyor orada görevli ki bu diyor sanduka işte örtünün arkasında Resulullah Efendimizin kabrini gösteriyor. Bu mu diyor Muhammed Resulullah? Burada ne var diyor, burada bir şey yok. Yani ölü bu. Onu ölü kabul ediyor. Halbuki kabrinin yanında çok daha tesirli duyması ve görmesi. Çünkü hadiste diyor men salli aleyhi inde kabri semi'tu. Kabrimin yanında salavat okuyanı kendim duyarım. Kulağımla. Cuma gecesi, cuma günü de uzakta da olsalar duyar. Ve men salli aleyye nâyen übliğtu. Uzaktan salavat okuyan da bana ulaştırılır. Böyle çok hadis var. Kabrinin orada daha tekit var.
Orada adam kabrinin orada bile, burada diyor ne var? Burada bir şey yok diyor. Muhammed Resulullah bu mu diyor? Burada ölmüş ya, bir şey yok. Öyle diyor. Halbuki biz ne diyoruz? Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu anda İstanbul'da biz burada ders yapıyoruz. Halit Caddesi'ndeyiz. Burada da var Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada da var. Orada kabrinde bile yok diyor. Biz diyoruz burada da var. Ne kabri? Her yer onun ruhu sirayet etmiştir. Allah onu şahit yaratmış. Şahit göndermiş. Evet. Bundan dolayı tabii e, kimine ne var? E, fazilet var. Kimine rezalet var. E şimdi içki içen ümmetine de şahit. Plajda kara erkek çıplak yüzene de şahit. E, zina edene de şahit. E sen geldin burada böyle yaz günü, sıcak günü, tatil günü, pazar günü Resulullah Efendimizin aşkına kurulan bir dersi dinleme. E buna da şahit. Şimdi bunlar bir olur mu? Orada olanla burada olan bir olur mu? Olmaz.